Pembe Patiler.
Dolanmış dizimler yedili sırayla, yedili sırayla.
Buffy Kediler, bu süper provadan sonra bu akşamki konser muhteşem olacak.
Evet Limpo, ama hadi Pilou'nun büyük davul zarafetiyle süslü solosuyla bitirelim.
Anlaştık Milady. Ama Pilou nerede?
Yol verin Buffy Kediler. Buffy Kediler, bu akşamki konser için hazır mısınız?
Hazırın da hazırıyız Pilou. Muhteşem bir solo yapacağım.
Hayır hayır Limpo. Ben Cherry, Lolly ve Betty'nin Patikulade konserinden bahsediyorum. Onlar Pembe Patiler. En sevdiğim kedi pop grubu. Gidebilir miyiz? Lütfen, lütfen, lütfen.
Milady, ona nasıl hayır diyebiliriz ki? Pekala Pilou, seni Pembe Patilerin konserine götüreceğiz.
Yaşasın! Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Gidelim, gidelim.
Konser akşama değil miydi?
Evet Limpo, ama birkaç dakika sonra Pembe Patiler parkta hayranlarıyla bir araya gelecek. Bunu kaçıramam.
Benim arabamı alalım, daha hızlı olur. Pervaneyi çalıştır Köfte.
Tüm bu bekleme hali karnımı çok acıktırdı.
Aa, merhaba Gaz. Sen de mi buradasın?
Evet, ben de Pembe Patilerin büyük bir hayranıyım.
Pembe Hayranlar Buluşması'na hoş geldiniz. Bugün size bir sürprizimiz var. Tüm günü pembe patilerle birlikte geçirmek ister misiniz? Söyleyin.
Evet.
Harika. Ama bakalım yarışma sorumuzu kim bilebilecek? Pembe patilerin en sevdiği yemek nedir?
Ben.
Ben biliyorum.
Aa, balık püresi ama az tuzlu.
Doğru bildin Pilou.
Yani ben kazandım mı?
Evet Pilou. Bütün günü pembe patilerle birlikte geçireceksin. Cherry, Lolly, Betty. Hayranlarınız hakkında ne düşünüyorsunuz pembe patiler?
Hepiniz
Perikuladesiniz. Evet. Şimdi Pilou, yıldızlarımız bugünü senin evinde geçirecekler.
Merhaba tatlı kedi. Bu geceki konsere hazırlanmamıza yardım eder misin?
Tabii ki. Ben de ederim. Tüylü dostlarım da eder. Cherry bana tatlı kedi dedi. Çok heyecanlı.
Arabanız sizi evimize götürmek için bekliyor. Milady, pembe patileri eve götürebilir misin lütfen?
Tabii ki Pilou. Pervaneyi çalıştırır Köfte.
Pervaneyi çalıştıramıyorum. Birinin itmesi lazım.
Arabaya binin, ben hallederim.
Aa, ne nazik kedi.
İşte bu akşamki konserimize bilet.
İlk sıradan. Vay canına.
Ne kadar cömert olduklarını gördün mü? Bıyıklarım bulutların üzerine çıktı. Cherry, Lolly ve Betty ile tüm günü geçireceğim.
Senin için mutluyum Pilou. Ve onları rahat hissettirmek için her şeyi yapacağız.
Burası bizim kulüp evimiz. Yataklarımızı beğendiniz mi? Rahat mı?
<laughs> Bu yataklar
Evet.
Oo.
Ve şimdi konser provasına hazırız.
Harika. Aslında biz bir grubuz. İsterseniz sizin için çalabiliriz.
Yani bu döküntüde mi çalıyorsunuz?
Buffy kedi sahnesi. Beğendiniz mi?
Çok tuhaf.
Çok garip.
Çok sıradan.
Kullanılmış malzemelerden yaptık. Yaratıcı geri dönüşüm sağ olsun.
Ben çok acıktım. Hemen bir şeyler yemem gerekiyor.
Tamam. Güzel kedi mamalarına ne dersiniz? Bizi izleyin. Müthiş lezzetli, süper enerji için.
Belki sonra. Şimdi başka bir şey yemek istiyoruz.
Sorun değil.
Siz çok tuzlu olmayan balık püresi istiyorsunuz, öyle değil mi?
Püre, kedi kulade olur. Evet.
Merhaba Pembe Patiler.
Sizin büyük bir hayranınızım.
Siz hayranlar kedi kuladesiniz. Evet.
Ben dünyanın en şanslı kedisiyim.
Görkemli.
Eğer görünüşü çok tatlıysa ayaklarını yerden kesebilir.
Çok hayran var ama hala püre yok.
Aa, bakalım şef kediyi bulabilecek miyiz? Süperita!
Buradayım. Pembe patiler için güzel bir paella yaptım.
Pembe patiler az tuzlu bir balık püresi istiyorlar.
Ah pekala. Öyleyse bu yemeğe ne olacak? Ha?
Hiç dert etme.
İşte püreniz kızlar. Çok az tuzlu. Beğendiniz mi?
Hayır, çok tatsız.
Sorun değil.
<laughs> Ve işte tatlınız pamuk şeker. Umarım beğenirsiniz. <laughs>
Hayır, bu çok tatlı.
Sorun değil.
Biliyor musun? Şimdi de canım dondurma çekti.
Umarım dondurmayı beğenirler.
Kremanın tatlıları ihtiyacınızı görür.
<laughs>
Şimdi prova zamanı.
Hey! Hani dondurma yiyecektiniz?
Sorun değil.
Patikulade dans figürlerinizi sergileyecek misiniz?
Madem istedin Pilou.
Cherry, iyi misin sen?
Aa, hayır, Cherry patisini incitti. Şimdi ne yapacağız? Merak etmeyin, hemen Doktor Fizbee'yi çağırırız.
İşte oldu.
Durum çok mu ciddi Doktor Fizbee?
Sadece burkulmuş. Beni hemen aramanız iyi oldu. Ama maalesef 2 gün boyunca yataktan çıkmaman gerekiyor.
Aha, olamaz. Konserimiz.
Koreografimizi sadece 2 kişiyle yapamayız.
Biz pembe patileriz.
Ve biz de Buffy kedileriz. Yardım etmeye hazırız. Değil mi tüylü dostlarım?
Buffy beyin fırtınası yaptım. Yaratıcı geri dönüşümle bu sorunu çözebiliriz. Cherry, sen tahta oturup şarkı söyleyeceksin. Lolly, Betty, siz de Cherry'nin etrafındaki tahtlarda dans edip sonra ana sahneye atlayacaksınız. Ve Pilou da sizinle birlikte sahne alacak. O tüm dans figürlerinize hakim.
Sonuçta bir numaralı hayranınızım.
Her şey için üzgünüz Buffy kediler. Size çok kaba davrandık.
Şimdi bunun için endişelenme. Çocuklar, neden birlikte şarkı söyleyip dans etmiyoruz?
Merhaba tüylü dostlarım. Süper konserimize hoş geldiniz. Karşınızda Pembe Patiler. Müzikler Buffy Kedilerden geliyor. Ve baş dansçıları da Pilou.
Hazır mısın? Başlıyor. Karşınızda en büyük şov, büyük şov. İşte geliyor rock kediler, rock kediler, rock kediler, rock kediler. Miau! İşte harika bir parti. Eğlence başlıyor şimdi. Ne kadar kalabalık park. Bekliyoruz heyecanla. Üç muhteşem yetenekli, ünlü ve sevimli kedi. Dans eder ve şarkı söyler. Herkesi eğlendirirler. İzin ver gerçekleştirelim birlikte hayallerini. Bu sihirli anımızı hissedeceğiz her zaman. Hepimiz biriz bu akşam. Hepimiz biriz bu akşam. Bu akşam. Mutluluk konserinde bu akşam.
İnanılmazdın Pilou.
Sen gerçekten bir numaralı hayranımızsın.
Sana da tezahürat yapıyorlar. Size gelince Buffy kediler, hepinize teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız bu konser bu kadar güzel geçmezdi.
Hepimiz müzisyen kedileriz, öyle değil mi?
Hatta turneye çıkabiliriz. Hep birlikte. Ne dersiniz?
Bu kedi kulade olur.
Bu kedikulade olur. <laughs>